Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle yeni bir icat videosuyla birlikteyim arkadaşlar. Ee, ne icat ederseniz şeker kamışı icadı, e, şeker kamışı icadı demeyeyim de arkadaşlar, şeker kamışı farmı yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Nasıl olacağını şimdi göstereceğim. İlk önce bize gereken malzeme, şuraya hemen bir kum alalım. Ee, kum, kum, cam, sandık, redstone, piston, <clears throat> gözlemci, şeker kamışlarını siz e, bulabilirsiniz zaten. Şöyle modda oynuyorsanız. Huni, su kovası arkadaşlar. Bize gerekenler bunlar. Şimdi on beş blok arkadaşlar. E, bloklarımızı koyacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam, on beş bloğumuzu koyduk. Şimdi sekiz blokta böyle sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Ah, yanlış oldu. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam arkadaşlar, sekiz blokluk olan yere üç defa kazıyoruz böyle. Sandığımızı koyacağız. Ve e, hunimizi de sandığa bakacak şekilde koymamız lazım arkadaşlar. Camı böyle koyarsanız sandık açılıyor. Başka bir blok türü koyarsanız açılmıyor arkadaşlar. O yüzden cam koymanızı tavsiye ederim. Cam koymak istemiyorsanız da camı oraya camı koyup böyle koyabilirsiniz. Şurayı da şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi su kovasını böyle koyacağız. Tamamdır. Şuradan da koyalım. Hemen ben bir time set çekeyim arkadaşlar. Time set day. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yapacağımız bir şey. Şimdi burayı iki blok şeklinde. Evet arkadaşlar, buralara pistonumuzu koyacağız. Kökünü olursa arkadaşlar köklerini kırıyorsunuz. Emoji'den koymak zorunda kalırsınız. Ve sandıktan böyle alıp alıp oraya dikerseniz hiç mantık kalmaz. O yüzden böyle bir blokluk yukarı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, gözlem, gözlemcimizi alıp arkadaşlar bize bakacak. Bu tarafı bize bakacak şekilde, arkasında göz gibi olan taraf ise bu tarafa bakacak. Çünkü arkadaşlar e, şeker kamışlarını gördüğünde bakın Böyle gördüğünde kıracak ama bunun arkasında bir devresi daha olacak. O yüzden onu geçeceğiz şimdi. Şimdi böyle hepsini bize bakacak şekilde koyalım. Şunu da bu arada kıralım. Aynen. Tamamdır arkadaşlar. Bu devremiz böyle. Ondan sonra arkasından e, bir blok alalım. Şunu alalım. Tuğla, tuğlayı alalım. Evet böyle. Pistonların arkasına koyacağız arkadaşlar. <clears throat> Hop. Tamamdır. Ve pistonların e, şey e, bu blokların üstüne de redstone'larımızı dizeceğiz. Şimdi böyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi e, tek bir şey kaldı. O da etrafını camla aynı hizaya gelene kadar kapatmak. <clears throat> Evet şöyle kapatırsak. Bu arada kaç dakika olmuş ona bir bakayım. dört dakika olmuş. Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi bunları böyle koyalım. Bu büyüyeceği için. Şimdi hemen göstereyim. Şimdi bu büyüdü. Orada duracak. Şimdi bu pistonları bu bir bloğun altına bir daha koyarsanız bu kökten kırıyor arkadaşlar. O yüzden öyle yapmayın. Şimdi gözlemcinin tam önüne gelecek şekilde hop gördünüz. Böyle bir blok hepsini böyle atıyor. Ara sıra böyle atmıyor arkadaşlar. Siz buradan böyle bir giriş yapabilirsiniz. Onları da geçip kendiniz alabilirsiniz. Bakın hop böyle alın. Geri çıkın. Ve bu e, şeker kamışları ise sudan gelip gelip evet gördüğünüz gibi böyle oluyor. Şuraya isterseniz böyle kapı koyabilirsiniz. Slash weather clear. Heh tamam. Ee, buraya istediğiniz bir kapı koyabilirsiniz. Hop. Bir de merdiven. Şöyle tahta bir merdiven. Aynen. Böyle koyarsınız. Mesela göstereyim. Kırıldı. Ara sıra burada kalmayanlar var. Ama genellikle kırıyor atıyor. Bakın mesela onu atmadı. Girip aşağı içeri onu kırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz on like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.